Ay deli edecek bu beni ya. Ah.
Fatma, dinlenmek istemediğine emin misin?
Ah.
Bak doktor dinlenmesi gerek demiş.
Ben de söyledim Yasemin Hanım. Ama dinletemedim.
Ay yok yok iyiyim, öyle bir şeyim yok. Yani bir şuramda şöyle azıcık bir şişlik var ama oh, o kadar mühim değil yani. Ay bütün gün yatamam ben, sıkılırım. Hiç benlik değil.
Tamam sen bilirsin o zaman. Neyse görüşürüz. Bak sakın ayağa kalkayım deme ha.
Tamam söz.
Günaydın. Aa, günaydın Yasemin Hanım.
Günaydın.
Ha şey bunları unutmayayım. Size verin, posta gelmiş.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. <laughs> Fatma. Nasılsın canım? İyi misin biraz daha bak? Bir sürü çiçek aldım sana.
Teşekkür ederim.
Nevin, ya Nevin Allah aşkına bir dur ya. Ne yapıyorsun? Biz sorunlarımızı konuşarak çözmüyor muyuz? Böyle kapıları kilitleyerek kaçarak olmaz. Konuşmamız lazım. Bak dün gece ne gördün? Ya da kafanda ne canlanıyor bilmiyorum. Ama yani bunların hepsinin bir açıklaması var.
Ne açıklaması Adem? Bunun bir açıklaması mı var? Gözlerimle gördüm ona nasıl baktığını. Bu kadın sana aşık.
Nevin ne, ne saçmalıyorsun? Saçmalık bu.
Asıl sen görmüyor musun ya? Böyle giderse bu kadın yuvamızı yıkacak.
E, tamam bir dakika. Bana bak, bana bak. Ben sorumluluklarını bilen bir adamım, tamam mı?
Sorumluluk mu? Ben senin için sorumluluk muyum?
Hayır Nevin.
Bana bir kez olsun öyle bakmadın. Bir kez olsun bu kadına baktığın gibi baksaydın bana derdim ki beni seviyor.
Bak.
Efendim abi.
Günaydın evlat. Bir yolunu bulup buraya gelebilir misin?
Abi acil mi? Yani acil değilse
Evet evlat. Önemli gelişmeler var. Burada olman lazım.
tamam geliyorum.
Ah benim boncuk gözlüm ya. Sen iste senin önüne kırmızı halı sereyim ya. Kırmızı ve uçan halı mesela. Sen istediğinde ne yapmadım ya ben? İstersen çiçek, istersen böcek. Gerçi böcek olmayabilir. Abi.
Postalar nerede Fatih? Güvenlikten senin teslim aldığını söylediler.
Ha postalar. Abi ben onları Yasemin Hanım'a verdim bile. Merak etme yani.
Yasemin Hanım'a mı verdin? Oğlum hiçbir şey güvenlikten geçmeden kimseye teslim edilmeyecek, bilmiyor musun?
Biliyorum abi zaten güvenlik verdi onları bana zaten.
E sana da güvenliğine de şimdi.
Ben ne yaptım şimdi abi? Allah Allah.
Timur Bey, postaları Yasemin Hanım'a vermişler. Güvenlikten geçmeden. Yani kusura bakmayın, çocukları da o kadar uyarmıştım ama yine de vermişler.
Anlaşmalı boşanma protokolü. Bunlar ne? Boşanma belgeleri bunlar. Sen hangi ara yaptın? Neden benim haberim yok?
Yasemin otur. Anlatacağım her şeyi.
Sen o gün ofiste bana imzalattığın kağıtlar bunlardı değil mi?
Kusura bakma seni buraya kadar yordum ama hissedarlar toplantısında alınan bazı kararlarla ilgili bugün harekete geçeceğiz. Eve getirmeden hemen bitsin istedim.
Ya bu kadar çok muydu bunlar?
Bu sefer öyle oldu.
Hatta kimliğimi... Kimliğimi çantamdan aldın. O ara hallettin değil mi?
Yasemin, otur! Anlatacağım her şeyi.
Anlat.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu boşanma meselesi sadece formalite. Bazı meseleleri senin canını sıkmadan çözmek istedim. Ama madem öğrendin, ayrıntıları bilmek hakkın. Boşanmamız, bütün servetimi üzerine geçirmem sadece işle ilgili. O yüzden sakın, sakın aklına saçma sapan fikirler gelmesin.
İş mi? Nasıl iş?
Bu seferki tehlikeli bir iş. Eğer bana bir şey olursa boşandık ki aramızda bir bağ bulamasınlar. Bütün servetimi üzerine geçirdim ki geleceğin tehdit altında olmasın.
Diğer işlerinden farkı ne bunun Timur?
Bu gece büyük bir adım atıyorum. Bunu ikimiz için yapıyorum. İnan bana. Bir taşla iki kuş vuracağım. Şimdilik bu kadarını bilmen kafi. Zaten yakında her şey eskisi gibi olacak. Sana söz veriyorum. O güzel aklından neler geçiyor bilmiyorum. Ama delice bir karar alırsan